Aşkın önüne geçen şey korkularımız. Aslında bunu vurgulamak istedim. Oradan da bir ateş yakılacak, bizden de ateş gidecek ki adamlar havaya girsin ve coşsun. Bir ilişkinin giriş, gelişme ve sonuç bölümünü yazıp bitiriyorsunuz. Biliyor muydun? Biraz da bence yatak odasında da, yani yatak odası diyorum ama her yerde olabilir. Bu cinsellikte de aslında kendini tam olarak ortaya koyamayan birisi var ise bunu partner hissediyor. Seda Diker'le Haz Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir konumuz var. İlişkide, cinsellikte nasıl olalım ki tek eşlilik gerçekleşsin? Arkadaşlar, şunu yaparsanız yüzde yüz tek eşli olur ilişkiniz diyemeyiz ama tek eşli olmak için ihtiyaç duyulan şeylerden en önemlisini bugün masaya yatıracağız ve sizinle konuşacağız. Her zamanki gibi burada Charlie'miz var. Siz görmüyorsunuz Charlie. Merhaba.
Merhaba Seda.
<laughs> Ve Sabrina var tabii ki.
Merhaba Seda.
Bu arada sizler de arkadaşlar soru sormak isterseniz sorun. Sizler de lütfen bu videonun altına sorularınızı sormayı unutmayın ki daha fazla sizlerle detaylı konuşalım. Bir erkeğin kadında, kadının erkekte ne aradığını bir söyleyeyim. Bakın, öncelikle kendimizi yüzde yüzümüzle, tutkumuzla, sevgimizle, hediyelerimizle, neyi iyi yapıyorsak onunla ama hiç kasmadan, hiç tutuk olmadan, hiç utanmadan ortaya koymamız lazım. Ha, bu arada utanılacak saçma sapan şeylerden bahsetmiyorum. Yani karşı tarafı rahatsız edecek şeylerden bahsetmiyorum. Ama yüzde yüzümüzle ortaya koymamız gerekiyor kendimize. Charlie, sen nasıl ortaya koyuyorsun kendini? Diyelim ki birisine yürümek istiyorsun, ilgini göstereceksin. Ne yaparsın?
Ona dair sorular soruyorum. Merak ettiğim şeyleri daha fazla soruyorum. Bazıları daha böyle hayatıyla ilgili neler yaptığını yakın şeyler. Ama biraz da aslında onu daha iyi anlayacağımı, e, özellikle de eğer bir ortamdaysak da direkt ona ait olan soruları sormaya çalışıyorum yani. Direkt spesifik olarak onunla ilgili konuşuyorum ve yönüm de büyük ihtimalle beden olarak da yönüm diğerlerinin değil, direkt o kişiye dönük oluyor.
Hmm, güzelmiş. Sabrina, sen bundan etkilenir miydin?
Korkabilirdim de.
<laughs>
Ya korkunun sebebi heyecan da. Hele ki karşılıklı bir çekim varsa birden o kadar kendini belli ettiği zaman panik olup bir dakika aman Allah'ım hissine kapılabilirim.
Biraz da maskeli olunca sanırım. Yani dışarıya verdiğimiz bir maske var. Bir de içeride kendimiz varız. Böyle öz. O özü birden çıplak bırakmak çok sorunun karşısında sanki biraz korkutucu gibi. Ancak ben gene de Charlie, bana yapsaydın ben korkmazdım söyleyeyim. Ama korkabilenler var. Çok haklısınız. Doğru. Yani bunu kesinlikle yargılamıyoruz. Ama nelerin etkileyici olabileceğini tartışıyoruz. Ee, benim... Hı hı.
Bir şey gireyim mi araya? Ya bu e, Sabrina'nın korkmasıyla ilgili geçtiğimiz günlerde bir şey okuyordum. E, yapılan araştırmalarda özellikle psikologlar şeyi fark etmişler. Birisi göz kontağı kurduğumuzda hep söyleniyor ya, çok uzun süre göz kontağı, gözlerine bakın. Bu süre beş altı saniye aşıyorsa karşı tarafa verdiğimiz iki mesaj oluyormuş. Ya onu öldürmek istiyoruz ya da onunla birlikte olmak istiyoruz. O yüzden korku belki Sabrina'nın şey olabilir yani psikolojik olarak.
Bir de araya girip bir şey söyleyeceğim. Buradaki korku şey, kimisi için ilişkiye hemen dönmesi ve ilişki heyecanlıdır. Benim için de o belirsizlik süreci daha heyecanlı kısım. Her şey açığa çıktığında sanki o balon bir anda sönüyormuş ve rayına giriyormuş. Ama asıl o iki tarafın da kendini be-, belli etmeden geçirdiği süreç daha heyecanlı. Her şey açığa çıkmasın hızlıca.
Ama soru da mı sorulmasın? Soru sorulunca açığa mı çıkıyor her şey? Bazı erkeklerde mesela bir tık daha ileri seviyeye doğru giderken bana bazı şeyler anlattılar. Bir tanesi şu: eğer etkilemek istiyorsam bir kadını diyor, akşam vakti, gece vakti bir anda çok geç olmamak kaydıyla atıyorum sekiz buçuk dokuzda arabayla evinin önüne geldim. İn aşağıya beş dakika seni göreyim, çık yukarı diyormuş. Ve bu mesela inanılmaz etkileyici olabiliyor bir kadın için. Her kadın için olmayabilir ama gidip de evini basmıyorsun ya, tak tak kapısını çalmıyorsun ya, tak diye burnunun dibine belirmiyorsun ya. Yani arabayla senin oradan geçiyordum. Bir seni görmek istedim.
Hı.
Hadi iki dakika in aşağıya. Bu çok hoş bir şey bence.
Ben bir şey ama ben mesela bunu yaptığımda bir kere karşımdaki kişi çok paniklediğini söylemişti. Çok fazla özellikle Türkiye'de güvenle ilgili problem olduğu için hani evinin önüne geçiyor olmak, yakınına geçmek sanki ona ürkütücü bir tavır olarak gelmişti. Ve o zaman aa demiştim, evet ben bunu düşünmedim. Çünkü erkek olarak benim için hiç problem değil yani oradan geçerken merhaba diyorum ama bir kadına bunu yapınca bir şey olmuştu.
Evet.
Kesinlikle Seda, sen söylerken daha ürperdim. Sanki benim bütün özel alanıma istediği an girebilirmiş ve kontrol benim elimden çıkıyormuş hissi geldi bana da.
Şu anda aşağıya inemem desen kapına mı basacak?
Mesela aklına ne geliyor?
Onu hiç düşünmedim. O sırada benim evde olduğumu kontrol ediyor, etmiyor.
Evet.
İstediği zaman elimin altına geliyor, gelmiyor. Ben elinin altındayım. Direkt onlar geçti. Hiç diğer türlü hayır demek düşüncesi geçmedi aklımdan mesela.
Evet. Teşekkürler. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Yani aşkın önüne geçen şey korkularımız. Aslında bunu vurgulamak istedim ben. Şimdi bakın bir deneyimim var benim. Guns N' Roses'a gittik biz eşimle. Tabii ki çok beklediğimiz bir şeydi. Neredeyse altı ay falan öncesinden biletler alındı. Ona o gün geldi çattı, koşarak gittik. Ve biz e, tribün kısmındaydık. Yerdekiler tabii ki, sağdakiler ayakta ama tribündekiler oturuyor. Benim eşim de çok sever. Hani ben bir tık daha bana karmaşık ve gürültülü geliyor o müzik ama eşim çok sevdiği için ben de adapte oldum. Dans etmek istiyor, ayağa kalktı. İnanır mısınız, tribünlerde neredeyse on kişi ya var ya yok ayakta. Diğerleri oturup böyle izliyor. Guns N' Roses böyle izlenir mi? Mesela. Böyle izliyorlar. Ömer dedi ki eşim, ya dedi şu an dedi tribünlerin ayakta olması lazım, ayakta. İyi de şimdi çalınan şarkılar bizim en böyle top, Türkiye'de en çok sevilenler değil tabii ki. Daha orta karar şeylerle başlamışlar. Olabilir. Karşılıklı bir etkileşim olacak. Bakın ilişkilerde de bu böyle. Oraya bağlayacağım çünkü. Oradan da bir ateş yakılacak, bizden de ateş gidecek ki adamlar havaya girsin ve coşsun. En sonunda ne oldu dersiniz? Bitti olay. Sadece en güzel tarafı bu işin. İşte e, Knock Knock Knocking on Heaven's Door. En sevdiğimiz bilinen şarkısı o çaldı. İnanılmaz, herkes ayağa kalktı. Birdenbire adamlar da coştu falan. Ee, ve bu çok güzel bir sahneydi. Burayı yaşadıktan sonra biz bir iki şarkı sonra aa baktık gittiler. Ama böyle hoşça kalın, bay bay, işte bir daha görüşelim. Hiçbir şey yok. Aa baktık yürüyüp gittiler. Benim eşim inanılmaz ıslık çalar. Hiç duyanınız var mı bilmiyorum. Kulaklarınızı tıkayın. Eğer Ömer'le müzik dinlemeye gittiyseniz kulaklarınız tıkalı olsun. <laughs> Çünkü Charlie gülüyor burada. Hakikaten. İnanamazsınız. Bir ıslık çaldı, stat yerinden oynadı. Yani tek bir tek o çaldı. Öyle bir ıslık ki sürekli bitmek bilmeyen, en sonunda insanlar da başladılar. Tek başına ateşledi.
Sonra tabii ki herkes oraya katılınca geri geldiler. Ama şimdi biz ateş verince onlar da ateşlendi. Bir anda adam coştu ve Axl Rose özellikle inanılmaz derecede böyle çığlık falan çığlık atarak oradan oraya koşarak bir şarkılar söylemeye başladı. Ben bir iki tane söylerler zannediyordum. Tam on şarkı saydım. on şarkı sahnede kaldılar ekstra. Ve insanlar öyle bir transa girdi ki o bağırıyor, insanlar ayağa kalkmış, kafalar böyle. Hepsi birden hipnozda sanki müthiş bir eğlence oldu. Ne oldu biliyor musunuz? O kıvılcım kundalini'yi ayaklandırdı. Hayat enerjimizi coşturdu, yukarı çıkardı. Artık herkes beyin orgazmında. Herkes bağırıyor ve on şarkıdan aşağıya inmedi. Bu anlattığım neye benzedi? Bir şeye benzettiniz mi? Bir şeyin örneğine. Cinsellikte de daha uzun sevişmek istiyoruz. Daha yüksek haz almak istiyoruz. Birbirimizi ateşleyeceğiz. Nasıl olacak? Ben bundan korktum, ondan korktum. Ay o beni öyle hemen mi ilişkiye götürecek? Yok bu yoksa benim e, işte sınırlarımı mı ihlal edecek? Arkadaşlar o zaman buraya gidemeyeceğiz. Yani aşkta da bu böyle. Yani tutuk olan bir taraf varsa, mesela izleyici tutuksa sahnedeki de coşamıyor. Sahnedeki tutuksa izleyici hiç coşmuyor. Bunun gibi tıpkı. Tıpkı bunun gibi biz ilişkilerde ve yatakta da kendimizi full ortaya koyamadığımız, maskemizi çıkaramadığımız ya da maskesiz böyle topuyla tüfeğiyle haldır haldır bize doğru yürüyen gelen birisi olduğunda korkuyorsak o ilişki yürümüyor. Ondan sonra ghostingler başlıyor. İnsanlar biraz da bence yatak odasında da, yani yatak odası diyorum ama her yerde olabilir, bu cinsellikte de aslında kendini tam olarak ortaya koyamayan birisi var ise bunu partner hissediyor. Ne diyorsun Charlie?
Sen söylerken şeyi merak ettim Seda. Ee, Ömer Bey'in orada ıslık çalması dediniz ya, hani ateşledi.
Evet.
Peki biz bunu ilişkide nasıl ateşleyebiliriz? Yani çünkü bazen zihnimizde çok fazla soru var değil mi? Ya korkmak diye, ama endişeler, kaygılar var. Ya yanlış anlarsa, ya şöyle yaparsa, ya onu işte şu an kaçırırsam ürküyoruz falan gibi bir şeylere giriyoruz ve daha çok aslında daha başlamadan hikayenin senaryosu yazıp <laughs> şey diyoruz, böyle bitecek bu artık diyoruz.
Evet.
Bu durumda böyle toparlayıp o ateşi tekrar nasıl canlandırabiliriz? Ömer Bey'in ıslığını çalamayız büyük ihtimalle ama.
<laughs> Burada çok önemli bir konu var. Karşımızdakini okumak.
Hı.
Biz bunu bilmiyoruz galiba. Arkadaşlar, kalbinizin sesini dinleyin ve empati yeteneğini geliştirin. Şimdi ben empati yeteneği için şöyle bir egzersiz önerebilirim, e, önerebilirim. Şöyle bir empati. Şimdi ben empati yeteneğinizi geliştirmek için şöyle bir egzersiz, e, önerebilirim. Öncelikle bir kere gözlerinizi kapatın ve bir ilişkinin başlangıç noktasına gidin. İlk karşılaştığınız süre, ilk göz göze geldiğiniz sürede on yedi saniyeniz var. Bu on yedi saniyede Charlie, bir ilişkinin giriş, gelişme ve sonuç bölümünü yazıp bitiriyorsunuz. Biliyor muydun? Haydi kavuş artık diye benim bir kitabım var. O kitapta bunun egzersizini verdim. Kitabımı okursanız uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey, burada da bir mini, e, anlatalım. Ben on yedi saniye ilk göz göze geldik. Diyelim seninle göz göze geldim. Sonra aradan bir hafta geçti. Ben bu ilişkide aslında tekrardan o balon, o sahnenin içine giriyorum. Kendim olup gözümü kapatıyorum. İç sesimi okuyorum. Sakinleşerek bu sefer. Şimdi karşımda değil ya artık. Daha sakinim. İçime döndüm. Acaba kalbim ne söylüyor? Bu beni beğenir. Bu beni beğenmez. Acaba bunu korkuttum mu? Ay ben buna fazlayım. Bu bana fazla. Beni sevecek mi? Attım bunları. Daha farklı şeyler de olabilir. Ee, bir de onun içine giriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bir enerji bulutu gibi derin nefes alıp yapıp hayalimizde çıkıyoruz ve bir enerji bulutu gibi onun Rabbinden izin alarak alanına sadece şifaya ve doğru iletişime kanallık olması için izin isteyerek onun alanını, enerji alanına girip okumaya başlıyoruz. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Sıcak havada denize girmişsindir. Öyle değil mi? Sabrina, sen sever misin soğuk su?
Hayır.
Hayır, çıldıracağım. Hayır, Sabrina'yı bu sene ikna edemedik. Sene bir yıl daha ikna edeceğiz. <laughs> Aşka kapılarını açmıyor, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi ben sıcak havada soğuk suya attığımda kendimi, vücudum alışıyor değil mi? Önce bir tuhaflaşıyor fakat alışıyorum çünkü vücut o ısıya uyum sağlıyor. Aynı şekilde başka birinin frekansına uyum sağladığımda deşifre ediyor onu beynim ve kalbim.
Ne hissetmiş? Bana bak, karşısındaki bana baktığında ne düşünmüş? Bunu algılamaya başladığımda bir, iki, üç, o da belki diyecek ki ya bu benim için çok fazla, işte atıyorum çok aktif, ben daha korkarım. İşte benim maskelerimi düşürür bu, çekinirim de demiş olabilir. Ya da ay keşke gelse, gelmez ki benim gibi birine de diyebilir. Sonuç olarak benim istediğim şu. Ben aslında bunu yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa karşımdaki kişiyi okumayı öğreniyorum. Yani empati yeteneğimi geliştiriyorum. Empati yeteneğimi geliştirdiğim zaman karşımdaki kişinin sınırlarının nerede başlayıp nerede biteceğini üç aşağı beş yukarı kestirmeye başlıyorum. Okuyorum. İlişkide başarılı olmanın en önemli maddesi karşımdaki kişinin hislerini, iç dünyasını algılamak. O bana söylemeden algılamak. Belki beden diliyle, belki bakışıyla, belki duruşuyla bana hissettirecek. Ve ben bunu okuyacağım, ona göre adım atacağım. Şimdi bu çok önemli bir kavram. Buna ne diyeceksiniz? Sence yapabilir misin Charlie? Yapıyor musun sen?
Şu anda onu düşündüm ben sana anlatırken bir taraftan. Çünkü en son şeyimde galiba yapamamışım. Ya da yapmışım ama senin dediğin oradaki hani dedin ya işte yet- hani fazla mı gelirim, az mı gelirim?
Evet.
Acaba yetersiz olur muyum? Acaba onun gözüne eksik kalır mıyım gibi bir soru işaretleri de varmış bende. Sanırım o da aslında karşı tarafa da senin dediğin biraz da farklı versiyonu veriyor.
Evet.
O zaman onunla empati yaptığı zaman ben ona öyle bir enerji veriyorum.
Yüzde yüz ne oluyor biliyor musun? Sen bunu hissettiğin andan itibaren karşı taraf şunu kendi fikri gibi algılıyor. Ya bu bana yetecek mi acaba? Bak, seni algıladı, bitti. Bilinçaltı konuşuyor arkadaşlar. O yüzden Sabrina'ya bakan biri ne düşünecek demek ki daha birinci saniyeden. Bunun duvarları var, ben <laughs> bununla olamam.
Seneler önceki Sabrina'nın diliyle cevap vereceğim. Ya bunlar çok karmaşık. Niye bu kadar şeylerle uğraşıyoruz? Basit bir şekilde herkes salsın işinden geldiği gibi davransın.
Evet ama o zaman da işte debelenip debelenip aşkı yakalayamıyoruz. Düzgün bir ilişkiyi yakalayamıyoruz. Şimdi bunu kenara koydum. İkinci bir şartım daha var. O da şu arkadaşlar. Bir kere kendi içimdeki otantik halimi bulacağım ve o otantik halimi ortaya yüzde yüzüyle koyacağım. Bakın, sevişirken de böyle değil mi? Ne yapıyorum ben? Ne istediğimi biliyorum. Kendimi tanıyorum. Haz alabiliyorum ve bana haz verildiğinde yükseliyorum, yükseliyorum, yükseliyorum. Onu böyle tutuk davranmadan, saklamadan ne istediğimi ortaya koyarak ve bana haz verilirken Sıra benim daha pasif olduğum, almaya başladığım andaysam bana haz verirken hazımı göstererek, bunu beden dilimle, gözlerimle, ses tonumla, dokunarak bu şekillerde kendimi belli ediyorum. Bakın yüzde yüzümle oradayım ve yüzde yüzümle katılmış oluyorum ve karşı tarafın bunu hissetmesini sağlamak şu demek. Vay be, biz çok uyumluyuz. Benim attığım şu adımlardan çok etkilendi. Oysa daha fazla atabilirim. Kadını kadın gibi, erkeği erkek gibi hissettiren şeylerden bir tanesi de bu. Yani erkeğe verdiği zaman eril enerji verir. Kadının alıp veya dişinin alıp hey harika bir şey bu diye bunu hissettirmesi ve bunun karşılığında kadının tabii ki alarak mutlu olması, erkeğin de verdiği için mutlu olması. Elbette bu roller aralarda değişecektir. Yani al-, almak, vermek, haz vermek tabii ki bir biri bir biri yapacak. Ben bunu hep erkek versin demek istemedim. Ama anlatmak istediğim şey pasif ve aktif tarafın dişi taraf daha pasiftir. Erkekte de dişilik var. E, kadında da eril enerji var. Kadının da vermeye, erkeğin almaya geçtiği durumlarda da erkeğin bunu hissettirmesi, söylemesi çok önemli. Bakalım Sabrina tutucu bir halde <laughs> beni dinlerken nasıl bir yorumda bulunacak merak ediyorum.
O dengeye inanıyorum, hani, e, sırayla akışkan bir şekilde olmasına. Ve özellikle senin söylediğin bir şey var. Burasının aslında birinci adımından geliyor ama ben onun mesela etkisini çok fazla hissettiğim için söylüyorum. üç saniye kuralıyla başlamıyor mu her şey?
Evet.
Özellikle hani burada yapmak ister misin bilmiyorum ama ya o üç saniye kuralı bütün bu dediğin adımların en başında geliyor ve daha sonradan o denge, hani bu dans etmek gibi bir ona geçiyor bir sana geçiyor. Bildiğin bir paslaşma, bir oyuna dönüyor aslında bu dengeyi kurmak.
Evet. O zaman şöyle şu sırrı verelim. Ben bir yapayım burada. Ondan sonra artık bu konuyu kapatacağım. Size demo yapayım. Sevgili arkadaşlar, diyelim ki, e, bir kadın bir erkeğe ilk sinyali verecek. Bakışınızla bakarken yalnız normal şöyle hanım hanımcık bakmanızı istemiyorum. Onun yerine seninle ilgileniyorum. Çok hoşsun. Seni tanımak ne kadar iyi olurdu dercesine ama demeden.
Bakışınız, elektriğiniz o şekilde olacak. Baktınız bir, iki, üç, kesebilirsiniz. Sonra normale. Şöyle bir çevirin başınızı, normale döndürün. Ondan sonra normal bakışınıza devam edin. Hiç tanımadığınız birine de bu sinyali verebilirsiniz. Bir sohbet sırasında da bu sinyali verebilirsiniz. Ancak bana göre başlangıç için son derece dozajında ve ürkütmeden karşı tarafa bir düşünme hakkı ve süresi vererek bir adım atmış oluyoruz. Genelde ben erkeklerin adım atmasını severim ama kadın hiç mi adım atmayacak? Evet, ben bu adımın kadına yakıştığını ve erkeği teşvik ettiğini düşünüyorum. Ne dersin Charlie?
Kesinlikle. Bu arada Seda sen yaptığında ben birazdan eridim. Ekranında başında izleyenler de büyük ihtimal erkekler de eriyeceklerdir aslında. Yoksa yabancı birine de yapabilirsiniz. Yorumlarda yazarlar diye düşünüyorum.
Senin flört eğitimlerinde anlattığın ilk giriş konusu bu örnekle başlıyor ve ondan sonra alıp götürüyorsun. Ben ilk eğitime katıldığım zaman bir dakika ya neler oluyor burada falan diye inanılmaz kilitlenmiştim. Daha sonrasında bu üç saniye kuralı bütün oyunun başlangıcı olduğunu gördüğüm için çok etkili bence.
Gerçekten evet, çok teşekkür ederim hatırlattığın için. E, flört eğitimim var arkadaşlar. Bu arada onu da söylemiş olayım. Flört derken flört kelimesi her türlü anlama çekiliyor. Flört demek hayat enerjinizi karşılıklı birbirinize iletmeniz demek. Kundalini'yi birbirinize hissettirmeniz demek. Şimdi bu, bu kesinlikle bir cinsellik içermez. Flört sizin birbirinizle anlaşıp anlaşmayacağınızı anladığınız bir dönemdir. Elektriklerinizin, feromonlarınızın, feromon ne biliyor musunuz? Bedeninizi birbirine cinsellik için seçip seçmediği bu hormon. Feromonlarınız birbiriyle anlaşıyor mu, anlaşmıyor mu? Bunu test edeceğiniz yer. Üstelik bunu yatağa girmeden test edebilirsiniz. Flört evresi budur. Ve bu evreyi öğrenmek isteyenler bizimle irtibata geçebilirler. Gerçekten de flört eğitimlerim üç buçuk dört saat süren ama e, son derece yararlı ve ilişkilerinizde aşkı size yakalatmak için çeşitli ipuçları verdiğim bir eğitim. Şimdi onu kenara koyuyorum. Doğru söylüyorsun Sabrina. E, üç saniye kuralı önemli. Şimdi ama bundan sonra tabii ki erkeğin de adım atması gerekiyor ve adım attığı zaman da kendini full ortaya koyması gerekiyor. Yani ben ne istiyorum biliyor musun Charlie?
Eğer beğeniyorsan tutkunu koy ortaya. Koy göreyim. Mesela şunları falan sever kadınlar. İlk görüştünüz. Çok güzel geçti. Çıktın kapıdan beş dakika sonra geri gel. Gidemedim, bir kere daha sarılacağım dedim. Bunun gibi ya, çok basit. Çok basit şeylerde gizli bu.
Ay eridim şu anda. Kapıya gelmesin. Hadi seni beş dakika göreyim diye. Ama beş dakika sonra gidemedim diye gelsin.
Evet.
Muhteşem.
Garantide ol. Doğru, haklısın. Değil mi? Bu ne kadar güzel. Ya tutkuyla ben buradayım diyor.
Ben mesela sen dedin ya ne yapıyorsun diye. Ben bunu yapıyormuşum. Belki de senden duyup yapıyorum. O yüzden de şu an şey yapamıyorum. Ve gerçekten işe yarıyor yani.
Değil mi?
Evet.
Tabii. Ya tutkunu yüzde yüz. Yok işte o kadarını göstereyim, bu kadarını göstermeyeyim. Yani manipülasyondan kaçınalım arkadaşlar. Şu kadarımı, ha erkek için söylüyorum. Erkek tutkusunu full koyacak. Kadın da adım adım tango gibi erkek koydukça o da açacak kendini. Koydukça o da açacak kendini. Kadın bir tık geriden gelmeli ancak yavaş yavaş yükseliyoruz ya, ısınıyoruz. Erkek kendisini ortaya koydukça ısınıp ısınıp yükseliyoruz. Adım adım açılıyoruz. Onun adımlarıyla açılıyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Kadın iki adım ileride olursa oyunu kaybeder, ilgi düşer. Bu alfa erkekler için geçerlidir. Dişi bir erkek istiyorsanız sorun yok, onda sıkıntı olmaz. Ama benim biliyorum ki pek çok, yani şu an Türkiye'de pek çok kadın alfa erkek seviyor ve doğru ilişkiyi istiyor, aşkı istiyor. Öyleyse bu kurallara gerçekten dikkat edeceğiz. Bir, erkek tutkusunu full ortaya koydukça kadın kendini açacak adım adım. Açtıkça da ikinci kural, sansürsüzce ortaya koyacak kendini. Tutuk olmak, endişeli olmak maalesef oyunu bozuyor arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Değersizlik duygularımız, kaybetme korkularımız, güven hissedemeyişimizi, güven verecek bir insana güvenemiyorsak o zaman kendimizi iyileştirmemiz gerekiyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu konuda bu kadar. Herkesin aşık olmasını, herkesin kavuşmasını, herkesin hazzı uzatarak müthiş bir şekilde birleşmesini ve cinselliği de doğru yaşamasını çok arzu ediyorum. Umarım herkes buna kavuşur diyorum. Sizlerin ekleyeceği bir şey var mı efendim?
Bir tek tabii ki her zaman gibi eklemeni isteyeceğim tek bir şey olabilir.
Çıldırıcı. <laughs> Gene kurtulamadım. Evet. Sevgili arkadaşlar, her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve lütfen yorumlarınızı, sorularınızı varsa mutlaka bana yazın. Ben de onları cevaplayayım. Hatta sizler için yeni içerikler üreteyim.
Evet, bugün de bu kadar. Sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.